Merhabalar. Şimdi saat gecenin 11.30'u. Eşim şimdi çıkmış daha ve hamburger canı çekmiş. Ben de hemen onun için bir hamburger yapmaya giriştim hızlıca. Bunun için böyle 400 gram kadar kıymamı kabıma koydum. Bir tane yumurta kırdım. Bir tatlı kaşığı tuz koydum. Bir tatlı kaşığından biraz eksik karabiber koydum. 1,5 yemek kaşığı kadar galeta unu koydum. Kaşık da pekmez koyup yoğurmaya başlıyorum. Öyle 2 dakika kadar elimle yoğurdum. Zaten çok yoğurmamıza ve çok da dinlendirmemize gerek yok. Şimdi şekillendireceğim, hiç dinlendirmeden artık pişireceğim. Şu şekilde hamburger ekmeği boyutundan birazcık daha büyük yuvarlaklar yaptım. Zaten çok da hani mükemmel bir daire şeklinde olmasına gerek yok. Güzelce köfte şeklini verdim. Döküm tavam yok. Aslında çelik tencerelerin vardı ama eşyalarımı getirmedim. Çünkü bu şehirde ve bu evde 7-8 ay kadar falan kalacağız. Öyle olduğu için çok eşya getirmedim. Elimde bu tava var. Bununla yapacağım. Bununla da oluyor. Altına sıvı yağ koyduğum için yapışmadı. Şöyle köftem ısınmış tavamın içine koyuyorum. Kısık ateşte yavaş yavaş kendi yağıyla pişireceğim. Köftelerimi şöyle ters çevirdim. Bu arada tencereme sıvı yağımı koydum. Patateslerimi doğradım. Güzelce suyunu alıyorum biraz daha kıtır kıtır olsunlar diye. Pişen köftelerin üzerine peynirlerini koyuyorum. Soğan halkalarım da kızardı. Bunları da çıkarıyorum. Hamburger ekmeklerim hazır. Bunları da ortadan ikiye bölüp üzerlerine kapatıyorum ısınsın diye. Alt kısımlarını da biraz ısıttım. Şimdi ketçap sıkıyorum biraz. Üzerine marul koydum. Hamburgerleri de getirdim, koydum üzerine. Şimdi üstüne domateslerini koyacağım. Domates, soğan ve turşusunu koydum.